Selam. Bugün yine bir vlogla daha karşınızdayım. Canlarım, aşklarım, gençler. Bugün önemli bir gün. Bugün Senior Night. Yani senior ne demek? Şimdi bundan bahsedeyim. Amerika'da üniversitede birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfların hepsinin farklı bir ismi var, tamam mı? Üniversitelerde birinci sınıf olanlara freshman, ikinci sınıf olanlara sophomore, üçüncü sınıf olanlara junior ve dördüncü sınıf olanlara da senior deniyor. Ee, yani Senior Night'ta son sınıf öğrencilerinin gecesi gibi bir şey. Bugün genelde son sınıf oyuncularının kendi sahalarında oynayacakları en son maçın olduğu gün olur genelde. Demek istediğim şu ki ben ve Casey'nin, yani takımdaki iki senior'ın bugün Eckerd sahasında oynayacağımız son maçımız. Şaka gibi yani, hani son maçıma çıkıyorum burada. Dördüncü sınıftayım, mezun olacağım artık, üniversite basketbolu, kolej basketbolu oynamıyor olacağım falan filan. Hani bitiyor yani, anladınız mı? O yüzden çok garip hissediyorum gerçekten. Ama neyse, bu vlog bugünün vlogu olacak. Öyle. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Umarım bu maç günü vlogunu beğenirsiniz. Maç günü vloglarını sevdiğinizi biliyorum. İyi seyirler diyorum. Şimdi günün geri kalanına devam edebiliriz. Çok azıcık makyaj yaptım ama çok az. Ama bu benim hakkım yani. Bu benim günüm. Bu arada size white out ne onu da anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi üzerimde white out yazan bir tişört var. Ee, Instagram hikayemde de white out diye paylaştım. Birçoğunuz sordunuz. Herkes bu tişört olmak zorunda değil ama beyaz bir şeyler giyip geliyor ki hem kalabalık olsun hem de herkes aynı renkte olsun, güzel görünelim. Herkes beyaz giysin. Hani bir topluluk gibi gelsinler, bizi desteklesinler falan diye. Bizim de White Out e, maçımız bugünkü maç. Tam da Senior Night maçını seçmişler. O yüzden e, White Out o yani. Yani bu akşam hem Senior Night hem White Out game. O yüzden e, önemli. Allah'ım, dünyanın en tatlı köpeği şu galiba. Şaka yapıyorum. En tatlı köpeği benim Pomeranianlarım. Neyse, şimdi e, takımca yemek yiyeceğiz. E, maç yemeği yiyeceğiz. Oraya gidiyorum.
Ada, you want one?
Sure. <laughs>
Got to keep on walking on the road to Zion. Yeah. Got to keep it burning on the road to Zion. Got to keep on walking on the road to Zion.
Got to keep it burning on the road to Zion, man. Clean and pure meditation without a doubt.
Senior night, woo woo. My dog Ada's gonna have like nine assists, ten points. Double double.
So, I don't know, I hope.
All right, I'm gonna I'm gonna give her five of them.
<laughs>
But she gotta return the favor because she don't be trying to.
Okay. <laughs> I got you. I got you tonight.
Yep, this vlog is gonna be lit.
Where are we going now?
To the gym.
For what?
Walk through.
Neyse. Walkthrough. Artık biliyorsunuz walkthrough ne demek. Şimdi onu yapmaya gidiyoruz.
Don't make them take you like who them took out. Chabi be waiting there, we are shout. Chabi be waiting there. Yeah. Damian Marley, cover X K M. In this world of calamity, dirty looks and grudges and jealousy.
Şimdi e, walkthrough'dan sonra odama gittim. Bir saat falan uyudum. Maç günlerinde bir saat uyumazsam, o arada böyle bir saat bir şekerlemezsem böyle olmaz yani. Gidiyorum bakalım bakalım. Recording these.
Ready?
The youngest veteran, I go murder them slow. Ragamuffin sent to coming from the wash bungalow. On the watch, make I clear out my voice, na Figaro. Emerge from the darkness, with me be blind that glow. Me hammer them and slam and spend that don't get low. Some boy could a big line, bam bam bigalow. Bust off, trigger, finger, trigger, hand, the trigger two. I two got me happy, but in a stereo. Got to keep on walking on the road to Zion, man. Clean and pure meditation without a doubt.
Duygulandım yani. Bize böyle güzel güzel şeyler hazırlamışlar. Yeah! I congratulate your successful season and wish you good luck. <laughs> Neyse, şimdi hazırlanacağım ve artık maç zamanı. Şimdi ısınmak için sahaya çıkacağız. Artık herhalde maçtan görüntülerle sahada görüşürüz.
First, our point guard, all the way from Antalya, Turkey, number five, Ada Yalcin. Ada is a two-year member of the Triton basketball team, transferring to Eckerd in twenty sixteen from Casper College. In her time at Eckerd, Ada has totaled four hundred one points, two hundred forty-five assists, and one hundred thirteen steals while starting all fifty-seven games in her Triton career. She currently ranks seventh in career assists with two hundred forty-five, and that's just in two seasons. Last season, Ada led the team in assists on her way to helping the team win the regular season and Sunshine State Conference Tournament Championships. She was also named the S S C Newcomer of the Year and was the M V P of the S S C tournament last season. Ladies and gentlemen, Ada Yalcin.
And
Tryna put 'em in the worst mood. P one cleaner than the church shoes. Really point two just to hurt them. All red lamps to tease them. None of these toys on lease too. Made the whole year in a week too. Main chick out of their league too. Side chick out of their league too. House so empty, need a centerpiece. twenty racks a table cut from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. And she clean it with her face, but you love your baby. You talking money, need a hearing aid. They talking about you, you don't see the shade. Switch up your style, you take any lane. Switch up your cup to kill any pain. Look what you've done. You're a pretty little star boy. Look what you've done. You're a pretty little star boy.
First things first, guys, great job securing the win. Great job holding on to it. Uh, one, one all quarters. I think that's important, guys. We're doing it each quarter time. And again, the consistency, twenty, twenty, fifteen, fifteen, very consistent, all right? First of all, to the win, excellent job on the win, all right? I thought we were tough. I thought we were tougher. I thought you wore them down with your toughness. Do we have anything for our seniors that you guys wanted to do when we're next? You have a video?
Yep.
Let's do the video. Let's do the video. I would like to see the video here.
You're a pretty little star boy.
And I'm gonna like sing for you. Yeah.
You're a pretty little star boy. Every day somebody trying to test you. Every day somebody trying to end you. Pull up in the road to rescue. Pockets overweight, getting hefty. Coming for the king, that's a far cry. Come alive in the fall time. No competition, you don't really listen. In the blue moon slime, welcome new edition.
<sighs> Kütüphaneden şimdi çıkıyorum düşünün ve şu an saat kaç biliyor musunuz? Bu sefer saati doğru söyleyeceğim. Şu anda saat on biri elli geçiyor, on ikiye on var. iki saattir yaptığım ödevleri, bir grup projemiz vardı. iki saattir yaptığım ödevleri size göstersem bu ne dersiniz? Yani gerçekten o kadar yoruldum. Tam böyle finans, ekonomi ödevleri, o yüzden zor. Neyse şimdi şarjım bitiyor, bay bay demek için geldim ama um, bu akşam bu videoyu editleyemeyeceğim maalesef büyük ihtimalle. Çünkü hala ödevim bitmedi. Gidip onu yapmam lazım ve sabah yediyi elli geçe dersim var. O yüzden videoyu koyacağım bir ara. Cumartesi günü falan koymayı düşünüyorum. Hem daha çok izlenir diye düşünüyorum cumartesi koyarsam. Hem de gerçekten güzel editini yapabilmek için zamana ihtiyacım var ve bu akşam o, o zaman bende yok. O yüzden cumartesi görüşürüz sanırım diyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim için çok güzel, çok güzel bir gündü. Videosunun olması hoşuma gidiyor yani. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum sizi. Basketim burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Every day somebody trying to test you. Every day somebody trying to end you. Pull up in the road to rescue. Pockets overweight, getting hefty. Coming for the king, that's a far cry. We come alive in the fall time. No competition, you don't really listen. We in the blue moon slime, want the new edition.